Yumurtalık kanseri dediğimiz over kanserleri ne sıklıkta görüyorsunuz? Genel jinekolojik kanserler içinde ne oranda görülüyor? Ee, onunla bir başlayalım isterseniz.
Bizim aslında ikinci sıklıkta gördüğümüz jinekolojik kanser yumurtalık kanseri. Rahim duvarı kanserinden sonra ikinci sıklıkta görüyoruz yumurtalık kanserini. Ama jinekolojik kanserler içerisinde aslında en fazla ölüme yol açan kanser türü de maalesef yumurtalık kanseri oluyor. En sinsi seyirli, en sinsi seyirli, en gizli bulgular veren aslında tümör tipi jinekolojik kanserler içerisinde.
Evet.
Yaklaşık olarak yüzde bir nokta dört, yüzde bir buçuklarda yaşam boyu yumurtalık kanseri gelişme riski eğer bir aile öyküsü vesaire gibi bir risk faktörü yok ise.
Evet.
Ee, ama son zamanlarda gerçekten e, genellikle ileri yaşlarda görmemize rağmen erken yaşlarda da maalesef görmeye başladık yumurtalık kanserlerini. Ee, ama toplumda yaklaşık sıklığımız dediğim gibi tüm kadınlarda yaşam boyu riski yüzde bir buçuk ikiler civarında.
Bir buçuk ikilerde.